Merhaba değerli ışık varlıklar, benim ismim Banu Birtek. Hepinize sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Bir aile dizimi kısa videomuzda tekrar birlikteyiz. Aile diziminin online ya da yüz yüze olması arasında farklar var mı? Sorunuz bu. Ee, tabii ki yıllar önce yüz yüze başladık. Ee, ama elli sene önce internet de yoktu. Ee, zamanla pandemi bize büyük farkındalıklar yaşattı. Pandemiyle birlikte online çalışmalar başladı. Eğer kişinin amacı şu an kendini sorun olarak gösteren enerjinin dönüşümünü yaşamak ve bundan özgürleşmekse, çalışmanın online yapılması ya da yüz yüze yapılması açısından arada hiçbir fark yok. Çalışmanın özüne bakacak olursak, e, diyelim şöyle bir örnek yaşadık. İlişki sorunu için gelen bir e, genç kız, e, erkeklerle arasında e, uzun süreli bir ilişki yaşamadığını, e, ilişkinin başlayıp bittiğini, e, ilişkiye erkeklere güvenemediğini belirtmişti. Ve dizimde e, anneannesinin annesinin uğradığı bir tecavüz çıkmıştı. Onun temizlenmesi sonucu, çünkü anneannenin annesinin yaşadığı bu olay zaten güven duygusunu bitirmiş e, ilişkiye ve erkeklere karşı. Torunun çocuğuna da geçmiş etki. E, dolayısıyla e, ve bu dizim zannediyorum bir on iki on üç sene önce yapılmıştı. E, gayet de memnun sonuçtan, reel hayatında yaşadıklarından. E, şimdi bu kişinin anneannesinin annesi hayatta değil. Daha önceki videolarımda da belirttiğim gibi ne kadar geçmişte yaşanmış olursa olsun olay, olayın yaydığı enerji kaybolmuyor evrende. Biz ona bağlanarak yaptığımız için çalışmayı, o enerji yumağı çözüldüğü zaman o yumaktan dolayı yaşanılan tıkanıklık, güvensizlik, korku, endişe, blokaj her neyse o bize nasıl yansıyorsa o da çözümleniyor. Ve biz bu düğümden ne yapıyoruz? Özgürleşmiş oluyoruz. Dolayısıyla çalışmaya bir bakacak olursak çalışma da aslında online. Çünkü anneannenin annesi de hayatta değil ve biz ona morfogenetik alana bağlanarak o kişinin ruhuna da bağlanıyoruz. Eğer burada amaç gerçekten bu olayın çözümü ise çalışma online olmuş, yüz yüze olmuş, arada hiçbir fark yok. Ama ben birlikte biraz sosyalleşmek istiyorum. Bir arada bulunmak hoşuma gidiyor insanlarla. O sinerjiyi hissetmek istiyorum. Bir arada toplandığımızda birlikte çay kahve içiyoruz, yemek yiyoruz, sohbet ediyoruz. O keyifli bir şey. O sosyal bir olay da girmiş oluyor işin içine. Ama online yaptığımızda daha dizim odaklı. İkisinde de zaten odağımız dizim ama diğerinde biraz daha keyif, eğlence kısmı var. Bir arada olmanın verdiği.
Diğeri sadece dizim odaklı. Dizimimizi yapıyoruz. Bir beş on dakika ara veriyoruz. Tekrar ikinci dizim için buluşuyoruz. Ama şifası açısından e, arada kesinlikle hiçbir fark yok. Eğer bir an önce bu sorundan özgürleşmek istiyorsanız hemen online mı ilk var, yüz yüze mi ilk var, hiç beklemeden hemen online çalışmanızı yaptırabilirsiniz. Ama bir arada olmak, bunun keyfini yaşamak istiyorsanız yüz yüze çalışmalara katılırsınız. Bugünlük de bu kadar. Görüşmek üzere, esenlikler diliyorum.